Arkadaşlar biliyorsunuz annem altıda kursa gidecek. Ehliyet kursuna üç gün ders sürecek. Ondan sonra ders çalışacak. Ondan sonra hmm, kursa gidecek. altıda akşam. Dün aradılar. dokuzda çağırdılar. Ondan sonra ehliyet alacak. Ondan sonra ehliyetini al- alınca araba sürecek. Ondan sonra biliyorsunuz annem ehliyet alacak. Ondan sonra araba ehliyeti alınca araba sürecek. Hmm, ondan sonra annem Temmuz Ağustos'ta ehliyet alır. Ondan sonra tam bilmiyorum, Temmuz Ağustos da ehliyet alır. Ondan sonra biliyorsunuz bu akşam altıda gidiyor kursa ehliyet almak için. üç gün sürmez, üç gün sürecekmiş. Ondan sonra evet arkadaşlar, bu videomuz da bitiyor. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Öpüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.